Şu kapıdan içeri gireceğiz galiba. O kapıya bir adım daha yaklaşırsanız hepinizi zehirlerim. O da ne? Sanırım bu örümcek bizimle konuşuyor.
Az sonra.
Olamaz, zombi çetesi.
Fakir ne oluyor aşağıda? İyi misin kardeşim?
İyi değilim zengin. Tüm zombi çetesi ölmüş. Hepsi. Beni duyuyor musunuz? Lütfen ses verin. Noob zombi, insan zombi. Olamaz, tüm zombiler olmuş. Robot zombi. Duyuyor musun? Freddy, kedi zombi. Hepsi ölmüş ya, hepsi. Acaba Hüsamettin sihirli güçleriyle zombileri canlandırabilir mi? Bilmiyorum, sormam lazım. Dur bir yukarı çıkayım, Hüsamettin'e sorayım. Evet evet, belki canlandırabilir. Hüsamettin, sana bir şey sormam lazım. Hüsamettin nerede?
Şurada fakir, ne oldu?
Zengin, Hüsamettin belki zombileri canlandırabilir. Hüsamettin oğlum.
Ne oldu babacığım?
Hüsamettin, aşağıda zombi çetesinin çoğu ölmüş. Zombi çetesinden tek kalan zombi kral, zombi kız ve aç zombi. Diğer hepsi ölmüş. Noob zombi falan hepsi.
Babacığım ne yapacağız?
Oğlum sen sihirli güçlerinde onları canlandırabilirsin belki.
Hayır baba, bu imkansız.
O kara zombiyi öldüreceğim. Nerede o? Hastanede fakir. Kara zombi şu anda hastanede tedavi oluyor. Bir de onu tedavi ediyoruz ha. Bitti onun işi. Fakir dur dur. Onu tedavi edeceğiz. Sonra işkence çektireceğiz ona. O yüzden iyileştiriyoruz. Baksana tüm adamlarını da öldürdük. Sadece kızgın zombi kaldı. Evet evet. Kızgın zombi. Bunun bedelini sen de ödeyeceksin. Yaptıklarım için pişmanım. Lütfen bırakın beni. Asla bırakmayacağız, asla. Bunun bedeli çok ağır olacak. Hüsamettin'in hiçbir yolu yok mu?
Baba aslında bir yolu var ama ben bunu yapamam. Başka bir yol var.
Neymiş anlat bakayım.
Babacığım bir örümcek mağarası var. Bu örümcek mağarasında uzun yıllar önce birisi canlandırma iksiri yapmış.
Evet, bunu ben de duymuştum. Gerçekten birisi canlandırma iksiri yapmış. Evet fakir, ben de duydum. Bu örümcek özü insanları canlandırıyor. Belki zombilerde de işe yarar. O mağaranın da nerede olduğunu biliyorum. Dev örümcek kalesinde. Bu örümcek kalesine gidersek canlandırma iksirlerini oradan alabiliriz. Bu sayede zombi çetesini tekrardan canlandırabiliriz. Ne dersin fakir? Gidelim mi? Eğer ki dediğiniz gibi gerçekten böyle bir şey varsa gidelim. Var fakir var. Hüsamettin de söyledi bak.
Evet babacığım, böyle bir şey var. Canlandırma iksirleri var. Örümceklerin ürettiği öz sayesinde insanlar canlanıyor. Belki bu zombilerde de işe yarar.
Tamamdır, gidiyoruz oraya. Haydi bakalım Kerem komiser, sen yerini biliyorsun değil mi? Biliyorum fakir.
Ben de geleceğim.
Hayır zombi kral, sen gelme. Sen burada şehrin başında dur. Zengin, ben ve Kerem komiser gideriz oraya. Bu kızgın zombiyi de sakın gözünüzün önünden ayırmayın. Kaçmasın.
Tamam tamam, doğru söylüyorsun fakir.
Şehir size emanet, tamam mı? Tüm zombi çetesi öldü. Şehri koruyacak başka kimse kalmadı. Kerem komiser de bize geliyor. O yüzden şehri güzel koruyun.
Tamam tamam, gözünüz arkada kalmasın, gidin artık siz.
Tamamdır. Zengin, Kerem komiser, haydi gelin gidelim artık.
Tamam fakir, gidelim. Bu yerdeki zombiler ne olacak?
Onları da atarız şöyle denize, olur biter. Her neyse haydi gidiyoruz. Nereden gideceğiz? Fakir şehirden çıkalım ilk önce. Ben yolu tam olarak biliyorum, merak etme, araştırmıştım orasını. Haydi o zaman gidiyoruz.
Umarım zombi çetesini canlandırmayı başarırlar ya. Tek umudumuz bu.
Ama bu iksirler insanları canlandırıyormuş. Ya zombileri canlandırmazsa?
Evet, öyle bir sorun da var. Ama denemekten zarar gelmez. Belki işe yarayabilir Arda.
Evet, doğru söylüyorsun zombi kral. Umarım işe yarar da zombi çetesini tekrardan canlandırabiliriz. İşte dev bir kapı var burada. Zengin, Kerem komiser. Geldik galiba.
Evet evet, fakir burası olmalı.
Kerem komiser burası mı? Evet burası, haydi açın kapıyı. Tamamdır. Takip edin. Vay canına, bu da ne? Çok korkunç gözüküyor. Haydi gelin, içeri girelim hemen. Acaba bu örümcek canlı mı? Bilmiyorum, belki de canlıdır. Dikkatli ol fakir. Tamam tamam, merak etme Kerem komiser. Şu kapıdan içeri gireceğiz galiba. O kapıya bir adım daha yaklaşırsanız hepinizi zehirlerim. O da ne? Sanırım bu örümcek bizimle konuşuyor. Bu dev örümcek kalesine zombiler giremez. Siz zombiler çabuk terk edin burayı. Yoksa zehirleneceksiniz. Buraya girmemiz lazım. Aşağıdaki canlandırma iksirlerine ihtiyacımız var. Lütfen izin verin. Arkadaşlar merhaba. Buraya kadar izlediniz. E bari abone olun, like atın. Bak bunları yapmıyorsunuz, kızıyorum ama. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten bu dediklerim çok önemli. Bu videoya on beş bin like bekliyorum. Haydi bakalım. Şimdi videomuza devam edelim. Bu mağaraya girmek için zombilikten kurtulun ilk önce. Belki daha sonra kaleye girmenize izin verebilirim. Zengin ne yapacağız? İzin vermiyor. Zombi olduğumuz için asla izin vermiyor. O zaman Hüsamettin'i buraya çağıralım ve bizi eski halimize döndürsün, haydi.
Evet evet, iyi fikir. Kerem komiser doğru söylüyor. Haydi fakir Hüsamettin'i çağıralım.
Tamamdır. Hüsamettin oğlum buraya gel. Hüsamettin.
Babacım, babacım ne oldu, beni mi çağırdınız? Sesinizi duydum, hemen geldim, ışınlandım yanınıza.
Evet oğlum, gördüğün gibi örümcek kalesinin yanındayız şu anda. Ama bu dev örümcek içeri girmemize izin vermiyor zombi olduğumuz için. Haydi bakalım, bizi ve tüm ailemizi eski halimize çevir. Şehirdeki insanları da eski haline çevir.
Tamam babacım, nasıl isterseniz. Eski halinize döndükten sonra örümcek izin verecek mi?
Evet galiba izin verecek. Haydi bakalım eski halimize çevirsen bizi.
Tamam babacım, şimdi eski halinize çeviriyorum sizi.
Oldu mu Hüsamettin? Döndük mü eski halimize?
Evet babacığım, eski halinize döndünüz. Sadece siz değil, şehirdeki herkes de eski haline döndü. Sadece zombiler aynı şekilde kaldı.
Tamam oğlum, sen artık gidebilirsin. Çok sağ ol.
Ne demek babacığım, bir ihtiyacınız olursa hemen çağırın beni.
Evet dev örümcek. Artık girebilir miyiz? Lütfen izin ver. Evet, artık girebilirsiniz. Ama size sadece on beş dakika veriyorum. on beş dakika içinde içeriden çıkın. Tamam tamam, çok sağ ol. Zengin on beş dakika veriyor. O zaman fakir siz ikiniz girin içeri, ben burada bekliyorum. Örümcek çıksınlar derse ben size seslenirim. Tamam tamam, güzel fikir. Haydi zengin girelim artık. Çabuk gel. Evet, içeri girdik. Nereye gidiyormuş burası? İyi de nereden gireceğiz? Bu kadar mı zengin, baksana.
Fakir belki gizli bir giriş vardır.
Evet abi, doğru söylüyorsun. Gizli giriş. İşte. Zengin burada bir şey var, baksana.
Fakir aç orasını haydi.
Tamam tamam. İşte zengin açılıyor. Çok güzel. Zengin aşağı inelim mi?
Bilmiyorum fakir, burası sonuçta bir örümcek kalesi.
İnce zengin, yapacak bir şey yok. Karşımıza tehlikeli şeyler çıkabilir ama arkamdan gel. İnmek zorundayız. Zengin şuraya basma, dikkatli ol.
Nereye fakir?
Bastım bile ya.
Ha? Ne oluyor fakir, baksana. Işıklar yanıp sönüyor.
Zengin demek ki onlar ışığı yakıyormuş.
Evet fakir. Her neyse yola devam edelim. Fakir karşımıza ne çıkacak bilmiyorum ya. Haydi gel fakir gel, arkamdan gel. Burası bir yere gidiyor. Bakalım ne çıkacak. Açıyorum, açtım. Olamaz. Lazerler var burada.
Tek tek geçelim zengin. İlk önce sen geç.
Tamam tamam geçiyorum fakir. Evet ilk önce ben geçeyim, arkamdan da sen gel. Nereden geçsem? Şu alttan geçebilirim. Dikkatli bir şekilde. Fakir sakın geçerken lazerlere değme kardeşim. Çok kötü olur bu, çok kötü. Evet şimdi bu taraftan geçeceğim. Haydi bakalım şöyle lazerlere değmeden yavaşça şu lazerin altından geçebilirim. Evet. Şöyle. Tamam buradan da geçtik. Sıra şu tarafta. Buradaki lazerin altından da geçeyim. Olamaz olamaz olamaz. Çok korkuyorum. Şuna baksana fakir. Sen de aynı benim gibi geç, tamam mı? Sakın lazerlere değme. Yanlışlıkla lazerlere değersen valla elin kolun kopabilir. Tamam. İşte son kısım artık. Buradan da geçiyorum. Geçtim. Şimdi şu kapıya ulaşmam lazım. Fakir sonra sıra sende. Tamam. Çok az kaldı. Ve geçtim. Çok güzel. Fakir haydi gel.
Geliyorum zengin. Bekle orada. Evet, ilk önce şuradan geçelim. İşte geldim. Zengin haydi bakalım. Şurayı kapatalım. Yola devam edelim. Baksana. Şurada bir düğme var. Basayım mı? Bastım.
Hı fakir burası açıldı.
Evet abi. Baksana. Burası bir yere gidiyordu.
Fakir kardeşim sen burada dur. Çünkü geri gelirken açmak için tekrar bu butona basmamız lazım fakir. Sen burada kal o yüzden. Ben sana seslendiğimde tekrar kapıyı açarsın, tamam mı?
Tamam abi, ben buradayım. Haydi bakalım, aşağıda dikkatli ol.
Merak etme fakir beni. İniyorum aşağı. Evet haydi açıl açıl açıl. Açıldığı gibi ineceğim.
İşte bu çok güzel. İnmeyi başardım. Olamaz. Olamaz bu ne? Hayır hayır hayır. Dev bir örümcek bu ne? Olamaz. Fakir aç kapıyı çabuk aç. Aç kardeşim.
Açıyorum zengin. Ne oldu zengin, ne oldu? Çabuk gel yukarı. Ne oldu abi?
Dev örümcek var aşağıda, ben asla inmem.
Zengin inmek zorundasın. O zaman çekil ben ineyim.
Fakir ben inmem valla. Örümcek zehirliydi. Beni birazcık ısırdı. Biraz başım döndü sonra geçti.
Zengin o zaman ben iniyorum. Buraya inmek zorundayız. Zombi çetesini canlandırmanın tek yolu bu. Canlandırma iksirlerini almamız lazım.
Fakir ben inmem valla. Sen iniyorsan in.
Tamam o zaman çekil ben inerim. Sen burada bekle. Seslenince açarsın tamam mı? Evet. Yapacak bir şey yok. Zengin korktu. Ben ineceğim. Neredeymiş bu örümcek? Olamaz burada. Tamamdır. Hemen böyle koşmam lazım. Koşarsam örümcek beni yakalayamaz. Haydi bakalım. Koşarak gideceğim. Bunu başaracağım. Evet. Yaklaşma örümcek, yaklaşma. Lütfen. Zarar verme bana. Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Dikkatli olmam lazım. Lazerlere değmeden şu alttan geç. Olamaz, gelme buraya. Yaklaşma lütfen. Hayır. Olamaz. Tamam. Bu tarafa gelemiyor. Evet burası birazcık dar olduğu için gelemiyor. Tamam. İksirler sanırım bunlar. Alarm da var. Neyse iksirleri almam lazım ama sadece iki tane iksir var. Ne yapacağız ya? Sadece iki tane mi zombiyi canlandırabileceğiz? Bilmiyorum bilmiyorum. Her neyse şöyle camı kır. Haydi kırıl lütfen, kırıl lütfen. Camı çok sağlam yapmışlar, kırılmıyor, şuna baksana. Nasıl kıracağım ben bu camı, nasıl? Daha güçlü olmam lazım. Vur şuraya vur. Kırıl artık, kırıl lütfen kırıl. Neden kırılmıyor? Yeter artık. Ha, ha. İşte işte kırdım. Olamaz. Alarmlar ötüyor. Hemen şunları alayım. Tamamdır, şunu da alayım. Evet çok güzel. Artık buradan çıkma zamanı geldi. Evet örümcek, çıkacağım şimdi buradan. Lütfen bana zarar verme. Oradan geçmek zorundayım. Artık aldım iksirleri. Haydi sal da geçeyim. Yok bu beni salmayacak gibi. Yine koşarak çıkmam lazım. Git buradan ya, git. Defol git. Başlarım senin gibi örümceğe. Çık git buradan, çık git. Olamaz ya, ısırıyor bu yine. Tamam bu tarafa gel. Evet burada dur. Tam olarak burada dur. O taraftan kaçarak gidebilirim. Evet işte lazere yakalandı. Olamaz ya. Lazer sayesinde örümceği öldürebilirim aslında. Tamamdır. Lazere kapıldı ve öldürdüm. Çok güzel. Şimdi rahatça çıkabilirim. Lazer örümceği öldürdü. Bu lazerler çok güçlü. Zengin aç kapıyı. İksirleri aldım zengin, aç kapıyı.
Açıyorum fakir. Haydi çık kardeşim, açılıyor kapı şimdi.
Çıktım zengin, çıktım. İşte kapandı burası da. Her neyse iksirleri aldım zengin. Haydi gidelim artık. Ama sadece iki tane iksir vardı.
Fakir diğer zombileri nasıl canlandıracağız? Bu iki iksirle sadece iki tane zombiyi canlandırabiliriz.
Zengin bilmiyorum. Başka yoktu.
Emin misin?
Eminim abi, başka yoktu. Zaten iksirler güvenli bir alandaydı. Oradan almak için var ya çok uğraştım. Camı kırması bile çok zordu.
Her neyse. Gel fakir gel, geri dönelim. Kerem komiser yukarıda bizi bekliyordur.
Zengin artık çıkın şuradan haydi. Örümcek sinirlenmeye başladı.
Duydun mu fakir? Örümcek sinirlenmeye başlamış. Çabuk artık buradan çıkmamız lazım. Lazerlere dokunmadan hemen çıkalım kardeşim, koş.
Haydi zengin gel gel. Evet abi sonunda çıktık.
Evet fakir, şurayı da kapatalım. Tamamdır, güzel. Koş fakir koş, çabuk çabuk çabuk. Kerem komiser geldik.
Sonunda geldiniz. Örümcek kızmaya başlamıştı. Her neyse gidelim artık buradan haydi.
Tamamdır gidelim. İksirleri de aldık ama sadece iki tane iksir bulduk.
Ama bu iksirlerle sadece iki tane zombiyi canlandırabiliriz.
Evet ben de öyle dedim ama yapacak bir şey yok. İki taneyle idare edeceğiz. Haydi gidelim, koşun artık.
Olamaz ya, bir sürü zombi var ama sadece elimizde iki tane canlandırma iksiri var. Hangi zombiyi canlandırsak acaba? İki zombiyi canlandırabiliriz. Ama burada çok fazla zombi var ya. Kafam çok karışık zengin, ne yapacağız?
Fakir düşünmemiz lazım kardeşim. Hangi zombiyi canlandırsak acaba?
Evet abi aynen öyle. Keşke hepsini canlandırabilsek ama bu çok zor. Hatta imkansız. Sadece ikisini canlandırabiliriz.